Merhaba teknodiot izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzda gördüğünüz gibi kombinim aynı çünkü bugün kaç video? İki videoyu aynı günde çekiyorum sanırsam. Bu da ikinci videomuz aslında. Koltuk videosu. Uzun zamandır koltuk almayı düşünüyordum. Koltuk ürünleriyle ilgili herhangi bir bilgim olmadığı için çok fazla araştırma yapamadım. Daha çok bütçeme oranla hangisi daha uygunsa bütçeme ona yöneldim ve ek özellikler olarak da koltukların bazılarında işte belirtilen boy, kilo oranı vesaire vesaire birçok araştırma yaptım. Rampage'den de Lokman abiye de buradan teşekkür ederim. Sorularımı cevapladı, yardımcı oldu ve en sonunda da güzel bir ürüne kavuştum. Uzun zamandır normal ofis koltuğunda ben çalışıyordum masamda ve gerçekten de hem boynum hem belim olarak da sıkıntılar yaşamaya başlamıştım artık. Bunalttı beni. Uzun bilgisayar kullanımında beni gerçekten bunaltan durumlardan bir tanesi de koltuktu. Ve şunu söylemem gerekiyor ki aslında ilk öncelikle yani bizim gibi bilgisayar başında oyun veya işini halledenler için beş altı saatten de yukarı kullanımlarda gerçekten koltuk oldukça önemli. Ergonomik açısından, yani sağlık açısından da önemli. Ben bunu geç anladım. Bilgisayarı aldıktan sonra yapılabilecek en büyük kendinize faydanız gerçekten koltuk almanız olacaktır. Yani koltuğa ayrı bir bütçe ayırın ki bilgisayar aldıktan sonra veya almadıktan sonra bu sorunu ilerleyen zamanlarda yaşamayın benim gibi. Ve benim aldığım koltuk modeli Rampage'in tam modelini unuttum aslında. Şurada yazar birazdan. Bu model, hatta kutu açılımını falan yapacağız ilerleyen dakikalarda. Hem boy olarak şöyle gördüğünüz üzere boy olarak da tam bana ideal. Çünkü benim ortalama bir seksen dört bir seksen üç civarı bir boyum var. seksen yedi seksen sekizler arasında değişen bir kilo hacmim var ve boyum oranla bu koltuğu ben kendime almak istedim ve ek olarak da zaten oldukça konforlu. Yani oyuncu koltuğu almak isteyenler için bir seçenek aslında benim gibi oranlara sahip olan insanlar için. Ben üç haftadır ortalama kullanıyorum. Zaten ilerleyen dakikalarda izleyeceğiniz kutu açılımı ilk elime ulaştığı zaman, kargo ilk elime ulaştığı zaman o akşamında çektiğim bir görüntü, toplama görüntüsü vesaire. Bu videoyu ise o üç haftalık kullanımdan sonra çekiyorum şu an. Özellikle zaten şöyle göstereyim. Bakın burada bir yastığımız var zaten. Bu aslında bütün oyuncu koltuklarında görebildiğimiz bir durum ve burada da bizi karşılıyor. Bel yastığı belimizin şu tarafı tam böyle kalçanın üst kısmı yani. Onun için böyle bir kalıp bir sünger aslında bu içindeki rahatlık sunan bir yastık olduğunu söyleyebilirim. Ek olarak üst tarafta var, şöyle gösterelim. Şöyle bir yastığımız var. Bu da boyun için geliyor. İstediğiniz gibi şöyle ayarlayabiliyorsunuz bunu da. İsteğinize oranla her iki yastığı da takmaya da bilirsiniz ama oyuncu koltuklarının olayı zaten bu tür ergonomiklik sağlaması. Komple tamamen kalıp bir süngerden yapılmış. Yani oldukça sert bir kıvamı olduğunu söyleyebilirim koltuğun. Buradan kendimi görüyorum da bunu bir kenara koyalım şöyle. Şimdi burası biraz dar olduğu için ben bunu komple bir çıkartayım. Sonrasında gelelim, yoksa işin içinden çıkamayacağız burada. Kamera falan sarsılacak.
Merhaba, ben buradayım.
Evet, şu anda çıkarttık. Vallahi öyle bir terledim ki yani şap şap damlıyor. Şöyle bir kullanım kılavuzumuz var. Tabii ki bu kullanım kılavuzunu bu sefer okuyacağız. <laughs> Çünkü genellikle izleyenler bilir. Videolarda hiçbir zaman okumadığımız kullanım kılavuzu diyorum ve bunu okumamız gerekiyor. Çünkü gerçekten ben bu kadar beklemiyordum. Büyük ve ağır. Yani alt tarafı, oturduğumuz kısım bayağı bir ağır. Ondan dolayı biraz terletti beni. Şimdi asıl terleme olayı kurulumda gerçekleşecek. Ek olarak şöyle kutu çıkıyor içinden. Burada tekerlekler çıkıyor. Ben buna süspansiyon diyorum ama tabii ki bunun bir şeyi vardır. Yani o koltuğun tam altına koyduğumuz o esneme payı bırakan kısım burası. Ve başka şöyle çıkıyor. Bunlar koltuğun yanında şuralarında, şuralarında olan kısmı kapatmak için plastik kapaklarımız. Ve birleştirmemiz için şöyle vidalar çıkıyor. Bunları da aynı şekilde yapacağız. Kalın vidalar şöyle. Şimdi kuruluma geçelim. Bayağı bir terledim. Haydi bakalım. Bu alt kısım oldukça sert plastik ve normalde demir oluyor ama fiyat performans olduğu için plastik kullanılmış ama öyle dandik bir plastik değil. Ağır yani. İlk başta ben metal sandım bunu. Böyle dökme plastik deniyor bunlara kalıp şekilde ve diğer ofis koltuklarına oranla daha ağır ve oturaklı bir plastik olduğunu söyleyebilirim. İlk olarak alttan üste doğru yapacağız. Tekerleklerden başlayalım. beş tane tekerleğimiz var. Şöyle çift tekerlekli olduğunu söyleyebilirim. Gelin şimdi beş tekerleği de takalım. Bunu oturtturduktan sonra şöyle gördüğünüz gibi harekete başlıyor. Sonrasında şuradaki süspansiyonumuzu şu şekilde yapıyorsunuz. Siz taktığınız zaman otomatik, bakın düşmüyor mesela. Ondan dolayı bunu otomatik şekilde takıyorsunuz ve birçok oyuncu koltuğunda olduğu gibi böyle sıkıştırma olayı yok. Bunda direkt tak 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 kendi oturuyor. Şimdi üst kısmı takacağız. Şimdi bu üst kısmı takacağız. Şu kısma hemen taktığınız zaman otomatikman girecek zaten. Şöyle yapalım. Evet, gördüğünüz üzere şu anda takıldı. Biraz daha uzaklaştırayım ben. Evet, zaten şurada kolonu görüyoruz. Bakın çıkıyor. Bunu tabii indirmek için üstüne oturmamız lazım. Şimdi de şu sırt kısmını takalım. Haydi. Kutu içinden çıkan siyah vidaları takacağız. dört tane vidamız var bunlar için. Zaten şurada iki tane, görüldüğü üzere iki tane koltuk sırt kısmında deliğimiz var zaten. Böyle alyanımız çıkıyor. Bunları da sıkacağız hemen şu şekilde. Evet, taktıktan sonra zaten burada gördüğünüz gibi bir boşluk kalıyor. Normalde yeni koltuklarda bu kısmı artık açık bırakıyorlar ki hem terleme olayını engellemek için şu şekilde gördüğünüz gibi. Normalde sıfıra sıfır olurdu. Bu şekilde yapıyorlar. Şimdi şuranın kapağını takacağız. Şurada bir vida boşluğu var. Bu kapağı sabitlemek için kullanacağız. İnce plastik kapak şuraya gelecek. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şurada bir tane vidamız var. Da iki tane var. Şöyle şunları da kapağı monta etmek için, yani kapağı sabitlemek için kullanacağız. Yıldız tornavida gerekiyor bunun için.
Son olarak şöyle kapaklarımız bulunuyor. Bunları deliklere koyacağız. Burası küçükmüş, şuraya. Sonra en son sıktığımız vida kısmına şu şekilde. Yine aynı şekilde hem şuraya hem de buraya. Dört tane kapak var aslında. Şu şekilde yapıyorsunuz ve bitiyor. Evet. Acayip terledim. Yüzümü görün isterseniz. Çok terledim ve yoruldum. Çünkü alanım dar olduğu için maalesef kendime bakıyorum bu arada kameradan. Maalesef alanım dar olduğu için biraz sıkıntılı oldu ve hem de şu stüdyo ışıkları bayağı bir terletiyor insanı. Sıcaklık veriyor. Biraz bunu kullanacağız. Kullandıktan sonra videonun sonunu çekeceğim. Deneyimlerimden bahsedeceğim sizlere. Ek olarak zaten yatan bir şu kısımda bir çekeceğimiz var. El freni tarzı diyebiliriz. Yani şöyle çektiğimiz bir kısım var. Bunu komple itikledikçe şöyle hop <laughs> gidiyorum. Gördüğünüz gibi gittim. yüz seksen derecelik bir açıyla düz bir yatak yapabiliyorsunuz kendinize, tek kişilik. Şöyle komple çektiğimiz zaman da gördüğünüz gibi geliyor arkaya. Şöyle bakın. Ya film izleyeceksiniz mesela. Benim bu monitörüm ayarlanabilir ayaklı gördüğünüz gibi. Onu da en üste çıkartıyorum. Bunu da böyle yapıyorum. Keyfime bakıyorum. Ek olarak tabii ki oyuncu koltuğu ama hem uzun kullanımlarda hem de böyle film, dizi izleyenler için de gerçekten dönüşebilir bir koltuk olduğunu söyleyebilirim. Konforundan bahsetmeme hiç gerek yok. Ya dediğim gibi ben böyle koltuklarla çok aram yok. Yani koltuk ürünlerine hangisi daha iyi, hangi model daha iyi, tabii ki fiyatına oranla değişen fonksiyonlar da var koltuklarda ama benim böyle alacağım zaten ergonomik olsun, belli başlı ayarlanabilir bölümleri olsun. O bana yetiyordu. Çünkü ben böyle ağım şağım bir fonksiyon istemiyordum. Temel işlevleri yapsın koltukta, işte yastığı olsun, osu olsun, busu olsun. Tam ideal bir fiyat aralığında olduğu için benim zaten bin dört yüz liralık bir bütçem vardı ve bu bütçeyi de bu koltuğa almak için harcadım. Hem ek olarak da şu koltuk kısımları da ayarlanabiliyor. Yani siz itikleyip basma kısımları var burada. Bunları da aynı şekilde yapabiliyorsunuz. Koltuğun temel özellikleri bildiğimiz gibi önceden bir oyuncu koltuğu kullandıysanız oldukça sizin işinizi görecektir ve sizin bildiğiniz belli başlı özellikleri de sahip olduğunu göreceksinizdir. Yani sonuç olarak alınabilir mi bu fiyata? Tabii ki seçenekler var. Başka markalarım var. Başka fiyat aralıklarına sahipler var ama bu fiyat aralıklarına sahip oyuncu koltukları arasında tercih edilebilecek bir oyuncu koltuğu olduğunu söyleyebilirim. Sadece şu bacak kısmı bir tık daha uzun olabilirdi. Çünkü dik oturduğunuz zaman dizin hafif arka kısmı biraz boşluğa düşüyor olabiliyor ama bunu da çok ben kafama takmadım. Zaten benim olayım aslında bu belli boyun arasıydı ve gerçekten konfora eriştim sonunda. Bilgisayar başına gerçekten uzun vakitler geçiriyorsanız zaman kaybetmeyin. Bütçenizi ayırın ve oyuncu koltuğu gibi bu tür koltuklardan alabilirsiniz. Eğer bu ürünü almak isterseniz de yine açıklama kısmında linkini bırakacağım. Göz atabilirsiniz oraya da. Yani uzun lafın kısası, bu tür işlerle uğraşıyorsanız mutlaka önceliğiniz koltuk, yani sağlığınız olsun. Benim gibi sonradan üç dört yıl sonra alırsanız sorunlar yaşayabilirsiniz. Evet, bu videoyu da kamu spotu gibi bitirdik ama bu videoyu da böylece bitirelim. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.